Bugün yorumlayacağım ikinci film bir sinema filmi. İlki biliyorsunuz platform filmiydi. Yani Netflix'te oynayan Kutsal Meryem filmiydi. İşte baba oğul Kutsal Ruh'un nasıl dünyaya geldiğini anlatıyor. Bu da bir baba iki oğlun hikayesi aslında. Bir Marvel filmi. Kraven filmin ismi. Sinemada gittim. Sinemada görmeye değer mi film? Evet, Marvel filmleri hep sinemada seyredilmeli. Ama sinema salonu o kadar da dolu değildi, açık söyleyeyim. 4-5 kişi seyrettik filmi. Ben filmi genel hatlarıyla beklediğimin ötesinde buldum. Yani bir Marvel filminden beklenmeyecek ölçüde psikolojik çözümlemeler vardı. Baba oğul kültürü, işte Rus kültürü biraz eleştiriliyor tabii. Rusların mafya kültleri eleştiriliyor. Mafyatik, yani bir Rus oligark ama oligarkın da böyle en dibindeki adam Russell Crowe, bu çocukların babası. Bu uyuşturucu işi yapıyor yani, düşünebiliyor musunuz? Ama çok maço bir herif yani. Erkekliğin avcılıktan ibaret olduğunu falan düşünen bir zatı muhterem. Aslan avına çıkıyor. İşte her türlü şeyi avlarım ben diyor. Şimdi babayla iki oğul arasında bir sessiz çatışma var. İsyan var filmin belli bir noktasına kadar. Bir aslan avı sırasında aslanla karşılaşıyorlar. Karşılıklı bir mücadele başlıyor. Tüfekler ellerinde. Aslan da böyle bir aslan yani. Böyle medyatik bir aslan yani. Havalı bir aslan. Oğlu aslanın o sarı gözlerine bakarken hipnotize oluyor. Büyük oğlu. İşte o büyük oğlu hipnotize olunca baba da ateş edemiyor aslana. Aslan oğlunun üstüne atlıyor. Pençe darbeleri falan yerken baba ateş ediyor. 3-4 tane sallıyor. Kurşunlardan biri oğlundan geçiyor. Biri aslanın gövdesinden geçiyor ama aslan onu oğlunu alıyor, bir ıssıza çökertiyor. Tam onu halledecek bir kız peyda oluyor. O da farklı bir aileden. Onlar tam tersine maço bir kültürü yok. Afrikalı bir aile. Doğayla barışık bir aile. Orada da bir doğaüstü şeyi var. Büyücülük falan var işte. Kız ninesinden kalma tarot kartları ve bir iksirle dolaşıyor. Nasıl bir kızsa bu. İşte bu oğul Kraven'e şey davranıyor. Aslında isimleri Krafino mu ne, öyle bir şey yani, Rusça bir isim de Kraven diyorlar buna. Avcı Kraven. O şeyi ağzına damlatıyor iksiri. Aslanın kanı bu sırada Kan kardeş oluyorlar aslında yani. Oğlun açık yaralarından birinin içine girince ve kızın iksiriyle birleşince bir takım doğaüstü kuvvetler geliyor bu zat-ı muhtereme. Film onun üstüne başlıyor. İşte babanın öğütlerinin ötesine geçiyor evlat. Ama babanın anlayışıyla değil. Kendi dünya görüşü oluşuyor. İşte hakim kültür orada babada maçoluk ve şey üzerine gelişiyor. Nasıl diyeyim? Suç baronu gibi düşünebilirsiniz babayı. Ve kadınların hayatında hiçbir kıymeti harbiyesi yok baba için. Çocukların anası için de. Anneleri intihar etmiş ama neden intihar ettiği müphem. Filmde anlaşılmıyor. Ama babanın öyle bir model olması annenin intiharını tetiklemiş olabilir mi? Evet, olabilir. Yani canından bezdirmiş kadını diye düşünebiliyorsunuz. Çünkü çocuklar üstünde de bir baskı unsuru baba. Korkmayacaksınız diyor. Cesur olacaksınız. Üstüne gideceksiniz. Her şey diyor, her şeyden üstünsünüz. Biz işte insan olarak besin zincirinin en üstündeyiz. Yani avlayacağız. Bütün canlılar bizim şeydir. İnsanlar da öyle diyor. Yani böyle bir acayip maço Rus kültürü. Rus kültüründe kadınların pek yeri yok arkadaşlar. Bunu her türlü hissedebiliyorsunuz. Ruslar için kadınlar çanta gibi. Yani kollarına takıp hava attıkları böyle, daha doğrusu Slavik kültürlerinin çoğunda öyle. Böyle son derece maço, dediğim dedik, çaldığım düdük tarzı. Ama Rus kadınları da işte Femen falan var ya Ukrayna'da. Bu Ukrayna'nın bu kadar direnmesinin sebebi onlar da Slav, Ruslar da Slav. Onlar da Ortodoks, bunlar da Ortodoks. Temelinde bu var. Bu maço Rus kültürü de var. Anlatabiliyor muyum? Bizden olacaklar. İşte Putin'in davranış tarzı pek hani bu savaştığı şeylerden pek bir farklı değil. Şimdi bugünlerde savaşıyor ya. Nedir o İslami tandanslı militanlar. Onlarla hatta uyuştuğu noktalar var. Kur'an öptü Putin. Biliyorsunuz Putin de dini kullanıyor. Hem İslam'ı hem Ortodoks Hristiyanlığı kullanan bir adam. Tabii sonra bizim şeyle ihanetlere uğradılar ya da uğramadılar. Bilmiyoruz o konu. Suriye konusuna hiç girmeyeyim. Orada bir takım farklı şeyler olabilir. Yani Şii İslam'la Sünni İslam'ın mücadelesinin arasına etnik Kürt davası karışmış olabilir. Putin Yahudilere el altından göz kırpmış olabilir. O 11-12 günlük çöküş filmlerde bile az rastlanacak türden bir çöküş. Yani ancak Açlık Oyunları gibi filmlerde olur. Hani bu Panem'de şeyin çöküşü, neydi o diktatörün çöküşü şeyin sayesinde. Alaycı kuş sayesinde falan. Öyle bir hikaye ama karşısındaki de karanlık bir yobaz kitlesi birdenbire iyilik meleğine dönüşüyorlar. Herkese barış Dalı uzatıyorlar. Zeytin dalı gibi falan. Hani pek akla mantığa uyan şeyler değil bunlar. Ama ben filme döneyim yine. Filmde hikaye işte bu maço kültürden doğan erkek çocuğunun hikayesi. Maçolukta babası kadar ileri değil. Maço değil yani çocuk. Ama gücü, kuvveti, cesareti yerinde. Babası onu terk etmesinden sonra küçük oğluna yöneliyor. Küçük oğlu böyle daha böyle bir izole, daha böyle bir nasıl söyleyeyim yani efemine, kibar bir çocuk. Onu korumaya alıyor, onu yetiştiriyor. Öbürü ormanlar hakimi. Rus Tarzanı gibi düşünebilirsiniz Kraven'i. Yani bütün hayvanlarla boğuşarak, bakışarak anlaşıyor. Bizon öküzleriyle, işte panterlerle, şeylerle böyle bir ama modern Tarzan. Kendine göre bir şato inşa etmiş o şeyden, babasından farklı. Pek elden hayattan çekilmiş bir ortamda kendi sanırım Transsibirya civarında bir yerde annesinden kalan büyük bir mülke yerleşmiş. O mülkte orman arazisi. Dokunmuyor. Ekip biçmek yok. Avcı toplayıcı toplumun tek verdi <laughs> yani orada kendi toplumunu, kendi kendine yaşayan bir adam. Babasıyla ayrı düşmüşler. Babası da buna kavuşmak istiyor. Onunla ilgili bir takım entrikalar falan gelişiyor. Baba oğul ilişkileri açısından film ilginç. Aksiyon sahneleri dozunda ayarlanmış. Film baştan aşağı gürültü şovu değil yani. Aşırı yüksek volümlü patlama efektleri, aşırı yüksek volümlü vurdulu kırdılı sahneler yok. Aksiyon sahnelerinin arası diyaloglarla ve kısmen felsefeyle doldurulmuş. Tabii bu maço felsefesinden <laughs> bahsediyorum. Ama her şeyin, her davranış tarzının benimsensin veya benimsenmesin, kalıplara uysun ya da uymasın, kendine özgü bir geçerli, kendinden geçerli, kendi varlığından geçerli, egosantrik bir felsefesi vardır. Herkes yaptığı işin doğru olduğuna inandırmak için kendini ve en yakınındakilerden başlayarak çevresini, felsefesini oluşturmak zorundadır. Felsefesi olmayan insanlar kaybetmeye mahkumdur. İster şey olun, <laughs> efendime söyleyeyim, politikacı olun, ister bilim adamı olun, isterseniz bir cerrah olun. Mutlaka bir yaşam görüşünüz, bir felsefeniz vardır. O felsefe çevreyle ne kadar uyumlu olursa, çevreye ne kadar inandırıcı görünürse o kişi o kadar yükselir. Hem işinde başarılı olur, hem politikacıysa yükselir. Ne o? Yani sözleri dinlenir ve didaktik üsluplar dahi benimsenir. Bu özellikle doğuya gittikçe, ister bu Avrupa'da doğup Doğu Asya'da büyüyen Rusya gibi ülkeler olsun, ister Türkiye gibi olsun, felsefeden kaçamazsınız. Felsefeyi bir Küçümseme aracı olarak düşünenler olabilir. Ya felsefe yapma falan derler. Aslında hepimiz felsefe yaparız. Konuşmalarımızda, sözlerimizin özünde felsefe vardır. Maçoluğun da felsefesi vardır. Filmde bunu hissettim ben. Yani kadınlarla ilgili söylenenler, işte anne motifi üstünden tabii, insan ilişkileri için söylenenler, işte av var, avcı var. Böyle o snob, babacan görünümlü ama aslında zalim bir baba. Onu çok iyi canlandırmış Russell Crowe. Yani filmin en göze batan oyuncuları tabii işte baba ya. Bunlar hakikaten <laughs> baba ya. Hani şeyde Herodes kötü karakter. Neydi o? Siz bir önceki videoda anlattım. Kutsal Meryem'de. Burada da Baba Kravinov. Yani bu Slav babası. Filmde aksanlı Rusçayı çok iyi konuşuyor. Yani özür dilerim. Aksanlı İngilizceyi, Rus aksanlı İngilizceyi çok iyi konuşuyor Russell Crowe. R'lerin üstüne basa basa böyle. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Şimdi tekrar edip de burada kendimi komik duruma düşüremem. Çünkü ben ne İngilizim ne Rus. Öyle bir şeyim yok, derdim yok. Bu film bence 10 üzerinden 7'lik bir film. Yani vasatın üstüne çıkmışlar. Daha iyi yapılabilir miymiş? Yok. Bu kadar yani. Konu bu. Maço kültürü ve toplumsal değer yargıları. Bu kadar anlatılabilir. Tabii bazı şeyler, bazı karakterler yakıştırma, yapıştırma olmuş ama tabii bunlar hep Marvel'in çizgi romanlarından geliyor. Bu klasik bir Marvel değil. Ruhsal çözümlemelerin çok olduğu, yani baba oğul ilişkilerinde o çelişkinin, babaya olan saygı ve babaya olan nefret arasında gidip gelen aklın, yani ne olursa olsun babamdır mantığı ile ne olursa olsun evladımdır, ben bunları saymıyorum. Sonra baba kendi empoze ettiği o kültün oğlunda çok daha öteye geçtiğini ama aslında korkunun veya korkusuzluğun dışında bir anlam olduğunu aslan avında çocuk anlatmaya çalışıyor babasına. Babası anlamıyor. Aslanın karşısında niye dondun diyor. Niye diyor hareket edemedin? Korktuğun için mi? Hayır diyor. Aslan onu hipnotize ediyor aslında gözleriyle. Ve aslanın kanı onun kanına geçiyor. İşte o filmin özü orada. Onu söylemek istedim. Oraya vurgu yaptım. Filmin açılış sahnesi çünkü. Spoiler olarak falan kabul edebilirsiniz. Film sürprizlere gebe olarak gelişiyor. Yani girişi o aslan sahnesi. Gelişmesi çok güzel. Sonucu da sürprizle bitiyor. Filmi izlemenizi tavsiye ederim. Ve sinema salonları boş kalmasın arkadaşlar. Ben evimde benim bakın kaç tane platform var.
Bir kere Prime Video var. Netflix var. Efendime söyleyeyim Disney kanal var. Maçla seyrettiğim için Tot var. Bekar olduğum için. Bir de YouTube yayını yaptığım için YouTube Premium var. 5 tane platformum var. Hepsinde de sinema filmleri var. Artı kablo TV seyrediyorum internetin yanında. Orada da sinema kanalı var. Ama ben televizyonda sinema seyretmeyi sevmiyorum. Sinema seyretmek için mecbur kalmazsam tabii bu platformlardan birinde bir böyle patlamalı şeyli cafcaflı bir film geliyor işte Kutsal Meryem gibi. Onları seyrediyorum. Veya çok farklı boyutları olan bir film de ben Netflix'i falan küçümseyemem çünkü bazı filmleri sinema filmlerinden de iyi. İleri yani düzeyde. Dizileri bile. Ya Ridley Scott'un dizi yönettiği bir kanal, bir platformdan bahsediyoruz. Böyle boru değil yani. Ama ben hepsine rağmen sinemayı sinemada seyredin diyorum. O karanlık salon, o büyük perdeler kapanmasın. Bak Beyoğlu'nda da sinema kapanmaya başladı. Osman Bey'de sinema kalmadı. Benim çocukluğumda Harbiye Az tam başlayın işte Elma'da yok. Nişantaşı, Vali Konağı, Konak sineması. Sonra geçin Osman Bey'e Gazi. O ki geç açılmıştır. Osman Bey Site, çocukluğumun geçtiği Pangaltı Tan, bunlar hep sinema. Pangaltı İnci, bunlar işte en son Şişli Kent. Bu uca, bir uçtan bir uca yaklaşık 7-8 tane sinema. Hepsi ya yangınla ya ilgisizlikten, seyircisizlikten kapandı. En son Gazi, Osman Bey Gazi kapandı. Kapanmadan önce dörde bölünmüştü. Küçük küçük cep sinemaları olmuştu ama bu AVM sinemalarıyla baş edemiyorlardı. Şimdi AVM sinemaları da can çekişiyor. Onu görüyorum yani. 4-5 kişi seyirciye hele cumartesi pazar oynaması filmin o açılış haftasında beni üzüyor. Yani en azından salonun hadi tamamı dolmasın da yarısı dolsun be kardeşim. Yani bu sinemalar hayatımızdan çıkarsa biz platforma mahkum mu kalacağız? Ya benim tamam ben ses sistemim var, surround'um var, Dolby'm var. Televizyon ekranımda ortanın üstünde biraz. Yani ama o filmin havasına giremiyorum açık söyleyeyim. Sinemada olmadığım zaman filmin havasına giremiyorum. O karanlık ortam olacak. O sandalyelerin, sinema koltuklarında oturacağım ben. Öyle bir şeyim var. Alışkanlığım var. Çocukluğumdan gelen, beni çocukken sinemaya götürürlermiş. Dedem rahmetli, rahmetli annem, anneannem, anneannem bile götürüyordu evet. Türk filmlerini ama. Kartal Tibet, Filiz Akın. Oraya dedem King Kong, Godzilla'ya götürürdü. Annem daha böyle Space Odyssey gibi, 2001 Space Odyssey gibi filmlere götürürdü. Yani daha böyle içeriği sağlam filmlere. Sonra ben ilk gençliğimde onları Star Wars'a götürdüm. <laughs> Nefret ettiler. Annemi Alien'a götürdüm. İlk Alien'da annem dedi ki bir ay uyuyamadım evladım, başka film bulmadım mı beni götürecek. Annemi götürdüğüm en son birlikte gittiğimiz film 2013 mü 2012 mi o yıllarda annem artık yavaş yavaş sinemaya gitme şeyini kaybediyordu. Yalvar yakar götürdüm. Bulut Atlası'ydı. Gene bir bilim kurgu filmi. Ama o filmi beğenmişti. Onu o kadar söyleyeyim. Alien'dan çok korkmuştu. Bana kızmıştı. 82'de mi? 81'de götürdüm annem. O zaman ben 16 yaşındayım. Rahmetli de 81'de kaç yaşında işte? 51 yaşında. Yani öyle söyleyeyim. 30 doğumlu çünkü annem benim. Rahmetli oldu. Öyle bir durum yani. Benim çocukluğum sinemalarla geçtiği için yani benim bu sinemalarla ilgili konuşmam internet kültüründe hiçbir ilgisi yok. Onun için sinemaları çok seviyorum. Ama internetin de içinde yaşıyorum. Başka bir seçme şansım yok. Bir emekli için, bir yalnız yaşayan erkek için başka bir oyalanma şekli yok. Değil mi? Sinema olacak, işte maç olacak. Müzikle de ilgili çok şey biliyorum. Kültürümde var benim müzik. Hatta müzik bestelerim var. Ama onlardan burada hiç bahsetmedim. O konuya hiç girmedim. Onunla ilgili başka bir kanal açmayı düşünüyorum. Çünkü bu kanalda film yorumluyorum, bilim yorumluyorum, siyaset yorumluyorum. Siyaset sosyolojisi yani. Ekonomi yorumluyorum. Bir de üstüne futbol, Galatasaray yorumluyorum. Yani benim böyle bir hastalıklarım var birkaç tane. Bridge ile ilgili de bir şeyler yapmak isterim. Bridge'le oynuyorum çünkü. Bridge benim çok sevdiğim, tutkulu olduğum bir oyun. Ama onunla ilgili dediğim gibi o iki konuya hiç girmedim burada. Sadece film konuşuyorum. İşte böyle filmle ilgili özetler veriyorum. Elimden geldiğince az spoiler vererek. Umarım hoşunuza gidiyordur. Bu kadar çeşitli olmak bana izleyici de kaybettiriyor ya da yeni izleyici kazanmama engel oluyor. YouTube'dan bana uyarılar geliyor. Ya tek bir kanalda bu işi yap. Birkaç kanal daha açabilirsin. Sana engel olmuyoruz diyorlar. Ama ben çoklu yani multi kanal bir yorumcu olmaktansa multidisipliner tek bir kanalda bunları yorumlamayı tercih ediyorum. O yüzden abonelerim bana dönüp bir daha bakmıyorlar. Onları ilgilendiren bir şey olursa, bildirim açarlarsa gelip tıklıyorlar. Bildirimleri açmazlarsa ben kaybolup gidiyorum. Ama abonem olarak kalıyorlar. Olsun, benim abonem olsunlar, bana yetiyor. Umarım sizi sıkmıyorum. Umarım değerlendirmelerim sizi bunaltmıyor. Görsellerim zayıf. Bunun farkındayım. Bunun sebebi bir iktibas etme korkusu. Yani telif haklarından korkuyorum. Neyi yayınlayıp neyi yayınlamayacağımı hala bilmiyorum. Bir yıldır bu yayınları yapıyorum ben. İki, benim teknik bilgi ve beceri yetersizliğim. Yani bu tip montajları, video montajlarını işte görsellerle destekleyecek ekipmanları kullanmayı beceremiyorum ya da bir türlü anlamıyorum. Yaşlı olduğum için herhalde 60'ıma merdiven dayadım.
10 Ocak itibariyle 60 yaşında olacağım. Yani 2025'te tam böyle yıl, ay, gün her şey 60 diyecek. 60 oldu mu Şafak da 60 oluyor. Yani bitmiş oluyoruz. Çok fazla bir ömrüm kalmıyor. Bir bu kadar daha zaman geçiremeyeceğim dünya yüzünde. Onun da farkındayım. Bu kadar niye lafı uzatıyorum? Zaman dolsun diye mi? Onu bilmiyorum. <laughs> Bakın çenem çok boş şeyler söylüyor. Kendimi biraz, biraz tanıtmaya çalışıyorum, anlatmaya çalışıyorum. Çünkü tam olarak anlaşılabildiğimi düşünmüyorum. Tabii kimse kimseyi tam olarak anlamaz. Onu da söyleyeyim. Daima laflar buradan girer, buradan çıkar. %10 mu, %15 mi ne kalıyor? %90-85 uçup gidiyor aklımızdan. Bu benim için de geçerli. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Filmi izlemeye gidersiniz. Tavsiye ediyorum. Russell Crowe'a çok saygı duyuyorum oyuncu olarak. Evet, her ne kadar sürçülisan ettiysem affola. Hoşça kalın, sağlıklı kalın diyor. Huzurlarınızdan ayrılıyorum.